Sanırım biri daha geliyor üstüme doğru. Sanırım. Gel. Gel lan, nereye gidiyorsun lan? Lan yumruk atılır mı? Yumruk atarsan geberirsin. Şu anda bu adamı öldürdüğüme çok fazla arkadaş sevinecek. Ve sizin için hemen hiç acımadan bitiriyorum. Yoluma devam ediyorum hocam. Özelliği atmadım. Hemen şu sola doğru yöneleyim dedim. Sanki her tarafından etrafımı kuşatıyorlar gibi hissettim. Evet, buradan geliyor. Gel lan erkek sen. Gel üstüme. Gel ya. Ya niye atmıyorsun özelliğini? Gerizekalı, niye atmıyorsun? Abi çok efsane. Neyinize güvenip geliyorsunuz? Dur. Dur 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 canım çok az kaldı. Dur. Biraz sakinleşelim. Evet, seni gördüm. Lan sakinleşemiyorum, bu canla da gelirim. Ben her canla seni ezerim, anlıyor musun? Bekle, sakinleş. Sakinleştiğin anda, sakinleştiğin anda alırım kafanı. Herkesi birbirine katarım, rekor geliyor. Bu rekor gelecek. Kitim bile kalmamış ama gelecek. Kiti alıp rekoru hepinizin içinden geç. Nasıl ya? Oo, iki kere düşürdüm, adam öldürdü beni. Aa, George Bull'da. Abi tam yirmi dokuz kill dört bin kırk bir hasarla üç kere düşürdüğüm Alperen öldüm. O son kaçan George Bull'da nasıl kaçtığını anlayamadım, Alperen öldüm. Gerçekten sinirlerim çok bozuldu ama bence efsane. Gördüm ama konumun yine benden çok iyi ya. Hocam niye hiçbir şekilde high ground'u alamıyorum? Çok merak ettim. Düzlük değil mi lan bura? Hocam şu tepedeki evleri almaya çalışacağım. Hatta geçen canlı yayında bir şey denemiştim. Aynısını denemeye çalışacağım. Bakalım şu çatıya çıkabilecek miyim? Bismillah! Vallahi çatıya çıktım. Şu anda high ground'u benden iyi kimse alamaz. Selamünaleyküm, seni gördüm. Ne kadar tatlısınız beyefendi. Yapma! Yapma! Gördüm abi.
İşaret attım.
Evdeler onlar. Oo, ben başka yere bakıyormuşum. On yönünde de adam var.
Hayır.
Gel abi benle gel. İnanılmaz açıktayız onlara karşı. O onları gördüm.
Onlar da açıktan çıkıyor.
Sık abi arabaya. Gel benle gel gel.
Geldim, tam arkandayım.
Ne yapacağız bilmiyorum.
Araba geldi. Aldı beni.
İkisini düşürdüm abi, olmadı. Olmadı.
Birini de ben düşürttüm.
Abi ya. Ya Hüseyin, arka taraf sendeydi oğlum. Niye tutmuyorsun o tarafa, haber vermiyorsun geldiklerini? Ya da ben gelirim, hiç fark etmez. Hemen geleyim. Merhaba. Bu bir. Tuttun bunu, güzel tuttun. Ben de bu tutmandan dolayı seni tebrik ediyorum. Arkadaşına da şöyle bir vuruş yapmayı tercih ettim. O biraz daha cesur mu senden, yoksa aynı korkaklık mı? He? Aynı korkaklık mı? Aynı mı? Aynı korkaklık mı? Beyitleyeyim diyorsun, sen de vurayım diyorsun. Doğru mu anladım?
<laughs> Ulan ben sizin gibi kaç adam öldürdüm siz biliyor musunuz? Sizin gibi kaç tane ev prensesi öldürdüm, senin haberin var mı? Senin gibi kaç tane evcil hayvanım oldu benim, sen biliyor musun? Gel. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Anlıyor musun? İşte bu kadar.
Salam aleyküm.
Aleyküm selam.
Haydi o da bir iş bitmişti. Bu arada kırmızı olarak gözüktü az önce birisi ama hiçbir şekilde eğimime girmedi oraya sıkmama rağmen. Ya bir kişiyi düşürüp böyle rahatça pushlamak istiyorum ama o bir türlü olmuyor. Şöyle sağlı sollu yapıyorum. Gördüğünüz gibi namluyu hizalayıp ona göre pushluyorum. Çıktığın anda işin biter delikanlı. Kiminle oynadığını bil. Özelliğimiz geldi hocam. Sakin olmalıyız. Şöyle bir bomba atacağım içeriye doğru. Ve e, bombalar inşallah bana yardımcı olacaktır diye düşünüyorum pushlarken. Geldi mi bomba? Ay tutma Venom artık. Tutma şu bombayı. Hocam ben bombayla bitirmek istemiyorum bu işi. Gel kapışalım. Lan gel biriniz gösterin kapışalım. Birisi atladı gibi geldi ama şu anda hiçbir şey yok. Lan gel kapışalım gel. Gel kapışalım. Buradasın. Sen de bitersin. Sen de... Aa, pompalı mı? Nasıl ya? Hocam bomba atmalıydım ya. Bak. Bak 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 Venom'u tutamıyor bak.